Uluslararası arenadaki işte Batı, Rusya e, diplomatik girişimlerine, temaslarına baktığımızda orada durum ne? Orada ciddi bir kesintiye uğradı tabii Putin'in kararından sonra. Çünkü biliyorsunuz Amerikan Başkanı ile Rus liderin bir zirvesi olacaktı. Artık bu zirve olmayacak. Rusya lideri Putin, dürüst diyaloğa her zaman açığız ama Rusya'nın güvenliği önceliğimiz dedi. Amerikan Başkanı Biden ise Rusya ile savaşmak gibi bir niyetimiz yok diye konuştu. Bu arada Çin de en sonunda sessizliğini bozdu.
Ukrayna krizi derinleşti, diplomasi ikinci plana atıldı. Hafta sonu yapılması beklenen Biden-Putin görüşmesi rafa kalktı. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada mevcut durumda görüşme kesinlikle gerçekleşmeyecek denildi. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken da yarın Cenevre'de Rus mevkidaşıyla yapacağı toplantıyı iptal etti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'den yeni açıklama var. Diyaloğa her zaman açığız ama Rusya'nın güvenliği önceliğimiz dedi.
Мы видим, как не просто
Tüm ülkeleri koruyacak eşit ve bölünmez bir güvenlik sistemi kurma çağrılarımız yanıtsız bırakılıyor. Ülkemiz her zaman doğrudan ve dürüst diyaloğa, diplomatik çözüm arayışlarına açıktır. Ama Rusya'nın çıkarları ve vatandaşlarımızın güvenliği bizim için koşulsuz önceliktir.
Şu an için Putin'le doğrudan diyaloğu kesen A B D Başkanı Joe Biden, savaş ihtimaline karşı net konuştu.
We have no intention of fighting Russia.
Diplomasi öldü mü? Rusya ile savaşmak gibi bir niyetimiz yok. Yine de müttefiklerimizle birlikte NATO topraklarının her karışını savunacağımıza ve NATO'ya verdiğimiz taahhütlere bağlı kalacağımıza dair açık bir mesaj göndermek istiyoruz.
Sessizliğini bozan Çin, Ukrayna krizinde Biden yönetiminin tutumunu eleştirdi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hua Chunying, A B D sürekli Ukrayna'ya silah satarak, savaş çırtkanlığı yaparak gerilimi arttırıyor. Ateşe benzin dökerken başkalarını suçlaması ahlaksızlık dedi.